Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok değerli dostlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. İnşallah günün zikri, fikri, şükrü programında sizlerle beraber olacağız. Her gün bir ayet, bir hadis ve bir dua ile birlikte inşallah hem kendimiz bu duamızı yapacağız, hem de bu duamıza inşallah sizler de e, şahit olacaksınız. Teşvik amacıyla e, takip etmiş olduğumuz bir kitabımız var. E, üç yüz altmış beş güne ait, içerisinde ayet olan, hadis-i şerif olan ve dua olan bir e, kitabımız. E, yıl üç yüz altmış beş gün. Bugün e, iki yüz yetmiş altıncı günü yaşıyoruz. Bakın Rabbimiz bize üç yüz altmış beş günü hediye etmiş. Biz de bu hediyeye karşılık ona ibadet ederek, onu zikrederek, onun ayeti kerimelerini düşünerek, sevgili Peygamberimizin efendim hadis-i şeriflerini dinleyerek ve bir dua ile birlikte inşallah bugüne şahitlik etmiş olacağız. Efendim bugünkü konu başlığımız nazar. Nazarla ilgili ayet ve hadis-i şerifler inşallah gündem olacak. Ayetimizi okuyalım. Rabbimizin güzel ayet-i kerimesini. Kalem suresi elli bir. Ve in yekâdüllezîne keferû leyuzligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u'z-zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Kalem suresi elli birinci ayet-i kerime olduğunu söyledik. Manası şöyle. Neredeyse o kafirler, Allah'ın ayetlerini inkar eden, Peygamberimizin peygamberliğini, nübüvvetini, risaletini gör, görmezden gelen o kafirler, o Kur'an'ı işittikleri zaman, o zikri işittikleri zaman neredeyse gözleriyle seni devirecekler. Yani gözleriyle zarar verecekler. Ve şöyle derler onlar, ve yekulûne innehu lemecnûn, o bir delidir, mecnundur derler. Halbuki o alemlere bir öğüttür Kur'an-ı Kerim. Peygamberimizin kendi kendiliğinden uydurduğu bir şey değildir. Allah'ın ayetleridir. O Allah'ın ayetlerini insanlara tebliğ etmek durumundadır. Ama kötü niyetli insanlar, haset dolu insanlar, Peygamberimizin bu muhteşem ayetleri okuduğu zaman E, bundan rahatsızlık duyanlar e, peygambere yaftada bulunurlar. Deli, delidir derler diyor bu ayet-i kerimede. Başka ayetlerde sihirbazdır, kahindir. Başka e, kötü, itibarsız hale getiren e, bazı ifadeler kullanmışlardır. Peygamberimiz bundan beridir. Çünkü bu okumuş olduğu ayetler hiç deli saçmasına benzemiyor değerli dostlar. Şimdi buradan nazarla bu ilişkilendirilmiş. Neden? Demek ki isabetül ayın dediğimiz, yani göz değmesi, e, bazı insanların e, hasetten dolayı veya kıskançlıktan dolayı veya düşmanlıktan dolayı e, güzel görmüş olduğu şeylere karşı efendim bir tesirleri olabilir. Bu mümkündür. İsabetül ayın değerli kardeşlerim. Efendim sevgili Peygamberimiz de bugünkü okuyacağımız hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. İstaizu billahi, Allah'a sığının. Fe innel ayne hakkun. Çünkü ayın yani göz değmesi hakkun, bir gerçektir, bir hakikattir. Belki bunu biz e, oluşunu e, laboratuvarda efendim deneylerle izah edemeyiz ama değerli kardeşlerim, e, bunun tesirini biz görüyoruz. E, dolayısıyla bu tesire karşı e, Allah'a sığınmak, Allah'ın iradesine sığınmak, Allah'ın hükmüne sığınmak gerekmektedir. Bu anlamda Kul e'udü bi rabbil felak, Nas surelerini biz okuyoruz değerli kardeşlerim. Yaşamış olduğumuz kainatta negatif durumlar var, şer durumlar var. Bu şerlerin şerrinden uzaklaşmak lazım, Allah'a sığınmak lazım. Zaten Kul e'udü bi rabbil felak min şerri ma halak, yaratmış olduğu şeylerin şerrinden ve min şerri gâsikin izâ vekab. Karanlık olduğu zaman gecenin şerrinden, gecede olanların şerrinden ve min şerrin neffâsâti fil ukad, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve min şerri hasidin izâ haset, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden e, şeklinde ayet-i kerimede beyanlar bulunmaktadır. Dolayısıyla bu anlamda dualar etmek suretiyle, e, bu ayetleri okumak suretiyle, şifa ayetlerini okumak suretiyle nazara karşı efendim e, Allah'a sığınmış olacağız. Zaten eûzü billahi mineşşeytanirracim dedik biz bütün konuşmalarımızda, efendim dini kültürümüzde eûzü besmele çekilir. Eûzü da sığınma manası vardır. Demek ki sıkıntılar var, problemler var. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurruhu ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema. Efendim Allah'ın iradesine, Allah'ın hükmüne biz sığındığımız zaman, bunu bilinçli bir şekilde yap, yap, yaptığımız zaman Allah bize efendim yardım edecektir. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna yetmez mi? Sevgili Peygamberimiz de değerli kardeşlerim, e, Bir cariyeyi görmüş, cariyenin yüzü sararmış. Bu cariyede nazar var demişler, göz değmesi var ve ona okumuşlar. Şimdi üfürükçülükle bunu birbirinden ayıralım. Biz burada hiçbir menfaat ummadan sırf Allah rızası için böyle para psikolojik olaylar dediğimiz efendim e, veya, veya gözlerin elektromanyetik etkilerinden dolayı bir kişi zarara uğradığı zaman efendim ona okumak, dua etmek. Üfürükçülük ise bunu menfaat karşılığı yapmak. Efendim istismar etmek anlamında efendim kötü bir şeydir, zararlı bir şeydir. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin için efendim nazardan korunmaları için efendim e, bu duaları okunmuşlardır. Allah'a sığınmışlardır. Duamızı da şöyle ifade edelim. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimesine sığınırım. Eûzü billahi tammeti min şerri ma halak. Eûzü bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak diyoruz. Hepinizi bu güzel günde yine sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Buluşmak üzere.